Merhabalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Şöyle pembiş ve beyaz ipimi aldım geldim. Her zamanki gibi elime yatkın tığımda üç no. Böyle bakalım sizlerle çok güzel bir battaniye modeli çalışması yapacağız. Lif olarak da yapabilirsiniz, battaniye, atkı, bere, neyi de kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Hatta yeleklerde, bebek yeleklerinde bile kullanabilirsiniz. Şöyle pembem de gerçekten çok güzel duruyor. Ee, ikisini de ben iplerimin kalınlığını aynı olsun diye şöyle ayarladım. Pembe ipimle başlayacağım. Hepinize kolay gelsin diyorum. Kanalımı ilk defa ziyaret ediyorsanız kanalıma abone olarak beğeni ve yorumlarla da beni desteklerseniz hepinize çok teşekkür ederim. Pembeyi bıraktım. Beyazla başlayayım. Şöyle alt kısmı beyaz olsun. O zaman Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve modelime şöyle zincir çekerek başlıyorum. Zincirlerinizi çok gevşek de çekmeyin, çok sıkı da yapmayın. Sizler neyi de kullanacaksanız ona göre zincirlerinizi çekersiniz. Ben sizlere model anlatacağım için şöyle kısa bir şekilde zincirimi çekeyim. Bu kadar benim için yeterli. Şöyle tutuyorum. bir, iki, üç tane çektim. Tığ üstü aldım ve dördüncü zincirimin içerisine ikili bir trabzan yaptım. Tığ üstü aldım. Yanındaki zincirin içerisine tığ üstü, ikili trabzan şeklinde birinci sıramızı bu şekilde devam edelim. İsterseniz sık iğne ile de yapabilirsiniz birinci sırayı ama ben bu şekilde trabzanla yaptım. Şöyle sıra sonuna kadar iki seferde çekmiş olduğum trabzanla devam edeyim. Evet arkadaşlar, şöyle iki seferde çekmiş olduğum trabzanlarımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bu zincirler elinizin sıklığına, gevşekliğine göre yapabilirsiniz. Tığ üstümü aldım. Şu dibindeki yer değil, bura değil. Atlıyorum ve üçüncüye ikili bir trabzan yaptım. bir, iki zincir.
Tığ üstü aldım. Aynı yuvanın içerisine tekrar bir ikili trabzan daha yaptım ve şöyle V görünümü oldu. Tığ üstü aldım. bir, iki, üçüncü trabzanımın tepesine ikili bir trabzan. bir, iki zincirimi çektim. Tığ üstü aldım aynı yere. Şöyle V görüntüsü olacak. Burada zincir çekmeden tığımı üstüne ipimi aldım. Yine bir, iki, üçüncü yere. bir, iki zincir, tığ üstü aldım. Aynı yuvanın içerisine tığ üstü aldım. bir, iki, üç. Bu aralarda zincir çekmiyorum. bir, iki zincir. Şöyle aynı yere. Bu modelimizin tersi düzü yok. İki tarafta da aynı görünümde. bir, iki zincir. Burada başını doluyorum. bir, iki, üçüncü trabzanımın tepesine. bir, iki zincir. Sizlerin elleri sıkıysa benim iki defada çektiğim trabzanları sizler üç defada da çekebilirsiniz. Şimdi sizlerle sonuncuyu da birlikte yapalım. Tığ üstü aldım, ipimi doladım. Şöyle şu kenardaki sonuncuya bir tane trabzan çıkarttım. Şimdi ise şöyle diğer ipimi alıyorum ve sabitliyorum. Geri döndürdüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İpimi doladım ve şuradaki görmüş olduğunuz V'nin içerisine bir tane trabzan yaptım. Aynı yuvaya ikinci trabzan, tığımı doladım. Aynı yuvaya üçüncü trabzan. Bir tane zincir çektim. Tığımı doladım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şu V'nin içerisine birinci trabzan, ikinci ve üçüncü trabzan. Bir zincirimi çektim. Tığ üstü aldım.
İkinci, üçüncü. Aralarda bir tane zincir çekiyorum. Şuradaki yapmış olduğum V'lerin arasına şöyle ipim dolaştı. Çekeyim. Bir zincir. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi. Bu sıramızı da bu şekilde devam edelim. Şöyle kenarı göstereyim. Bir zincirimi çektim. Tığımı doladım ve şuradaki kenarda çekmiş olduğum zinciri ortalayıp bir tane trabzan yaptım. Şöyle bir tane zincir çekip burada burayı bırakıyorum ve şurada beyaz ipim kalmıştı. İster kesip tekrar yapabilirsiniz, ister de ki zaten kenar oyası olacağı için direkt de geçirebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, tığımı doladım ve şu aradaki bakın. Şimdi buradaydı. Şimdi çaprazına geldi. Şu araya bir zincir çektiğim yere geçiyorum. bir, iki zincir, tığımı doladım. Aynı yere tekrar tığımı doladım. Şu aradaki yere bir, iki zincir, tığımı doladım. Aynı. Şöyle bakın. Önce V'ler buradaydı. Şimdi bu aralarda oldu. Yer değiştirdi. bir, iki zincir, tığımı doladım. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Tek renkte yapabilirsiniz. Şöyle artık iplerden de artan iplerinizi de şuradakini değiştirip de yapabilirsiniz. Tercih sizin. Ben bu şekilde iki renkle sizlere modelimi anlattım. Umarım sizlere de faydalı olmuştur. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni, yorum yaparsanız da sevinirim. Sizlerin beğenilerine, yorumlarına, çünkü hepimizin ihtiyacı var. Şöyle kenara geldim ve tığımı doladım. Şuradaki başlangıç yerimize şu ipimi de şöyle alayım. Hem sökülmesin hem de sabit dursun. Şu şekilde de yürüteyim. Şimdi tekrar pembe ipimize geçiyoruz. iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımı doladım ve burada bakın V'lere geçtim.
iki, üç. Bir tane zincir tığımı doladım. bir, iki ve üç. Bu şekilde modelimiz devam ediyor. Bakın bu sırada ilk başladığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane V yapmıştık. V'leri. Şimdi bu sırada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu şekilde devam edecek. Şöyle sizlere de daha büyüğünü çalışmıştım. Modelimiz büyüdükçe de ortaya daha güzel çıkıyor. Umarım sizlere de faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarla da beni desteklemeyi unutmayın.